Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ozkan Arici. Bu videoda sizlere BİM'e gelen Polosmart P S S W on bir akıllı saat ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. E, saat bugün itibariyle satışa çıktı ve ben de sabah gidip sizler için satın aldım. E, ilk defa sizinle beraber kutusunu açacağım. Özelliklerini genel olarak sizinle beraber bakalım. E, saatimiz on üç inç T F T ekrana sahip. E, Bluetooth'la çalışma eşleştirme bölümü mevcut. Çalışma süresi beş ila yedi gün arasında. Bekleme süresi on beş yirmi gün. E, pil kapasitesi yüz elli miliamper. Şarj süresi de iki saat diyor arkadaşlar. Gelin hep beraber saatin kutu açılışına ve saatin diğer özelliklerine hep beraber birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, saatimizin kutu açılışına geçelim. Gördüğünüz gibi saat şöyle bir yapıya sahip. Arka kutusunda şöyle bir özellikleri yazan bölümü mevcut. Genel bilgilere baktığımızda bir nokta üç inç T F T ekran, Bluetooth dört nokta sıfır desteği, çalışma süresi beş ila yedi gün, bekleme süresi on beş yirmi gün, pil kapasitesi yüz elli miliamper, şarj süresi iki saat diyor arkadaşlar. Paket içeriği diyor Polosmart Look kullanım kılavuzu sadece bulunmaktadır. Hemen kutumuzu açalım. Bunun dışında ek bilgiler. Ee, şurada gördüğünüz gibi ek bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Gelen aramayı ve mesaj bildirimi, adım sayar, uyku takip, kalori ölçer, akıllı alarm gibi, e, gelişmiş özellikleri mevcut. Bakalım saat göründüğü gibi gerçekten güzel ve iyi bir saat mi? Hemen kutu açılışımıza geçelim. Şöyle kutumuzu şuradan yırtıyorum arkadaşlar. İlk defa ben de sizlerle beraber kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bakalım kutumuzun içerisinden ne çıkacak. Şöyle bakayım. Şöyle bir adet kullanım kılavuzu çıktı. İçerisinde gördüğünüz gibi ürünün teknik özelliklerinin yer aldığı bir kılavuz. Şöyle görebiliyorsunuz. Ağırlığı yirmi yedi grammış arkadaşlar. Kayış kalınlığı, e, kalp atışı ölçme gibi birçok özelliği mevcut. Teknik özelliklerde mesafe göster-, göstergesi, ekranı uyandırma, tema değiştirme, hava durumu, müzik kontrolü gibi birçok özellikler yer alıyor. Bakalım gerçekten gösterildiği gibi iyi bir saat mi? Şimdi göreceğiz. Fit Pro uygulamasıyla arkadaşlar buradan Android ve iOS üzerinden bu saati eşleştirebilirsiniz. Saatimiz şöyle bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi kayışı biraz ince.
İçerisinden herhangi bir şarj adaptörü veya başka bir şey çıkmıyor. Şarj kablosu olsun, herhangi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hemen bakalım nasıl şarj edebileceğimize. Kitapçığını inceliyorum. Evet arkadaşlar, bana burada diyor ki saatinizin şarj soketine ulaşmak için kordonu çıkartmanız yeterlidir. Şarj soketi pil işaretinin olduğu taraftadır. Bu kordonu düzgün bir şekilde çekerek çıkartınız. İlk çıkartmalarda malzeme sert olduğundan zorlanabilirsiniz diyor. E, saatiniz beş, beş, beş volt bir amper adaptör ya da bilgisayarınızın U S B girişinden şarj edebilirsiniz diyor. Soketin metal pinlerinin adaptörün içindeki metal pinlerle temas edecek şekilde takıldığına emin olunuz diyor arkadaşlar. E, saati şarja takıldığı zaman ekrana şarj olduğunu gösteren bir görsel çıkmaktadır. Ortalama şarj dolum süresi iki saattir diyor arkadaşlar. Hemen biz de bakalım hangi kısımdan şarj çekiyorum fakat gelmiyor sanırım. Tekrardan bakalım. Pil işaretinin olduğu taraftadır diyor. Yani pil işareti şu tarafta olduğuna göre e, şarj kısmı da bu tarafta olması gerekiyor. Çekerek çıkarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda saatimi çekerek çıkardım. Ancak bu tarafta değilmiş. Yanlış çıkardım arkadaşlar. Şurada aşağıda pil işareti varmış saatimin. Ben buna dikkat etmedim. Saatimin kordonun üstündeki pil işaretinin olduğu yönden e, çekerek çıkaracağım. Bakalım. İnşallah kırmadan çıkarabilirsek. Gördüğünüz gibi buradan şarj adaptörüne takarak saatimi çok kolay bir şekilde şarj edebilirim. Büyük ihtimalle şu anda şarj olmadığı için saatim açılmıyordur. E, saatim iki saat şarj olduktan sonra açılmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Saatimizi bir şarja takalım bakalım. Deneyelim. Şarj oluyor mu olmuyor mu görelim. E, bunun bir diğer güzel tarafı saatinizi e, bilgisayarınızın girişindeki U S B girişine takarak çok kolay bir şekilde şarj edebilirsiniz diyor. E, dilerseniz laptopunuzun girişine takarak da şarj işlemini tamamlayabilirsiniz. Ben şimdi adaptörle takmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir tane şarj adaptörü buldum ve prizimi yanıma aldım. Şu anda saatimi şarj etmeyi deneyeceğim. Bir adet Samsung şarj aleti takıyorum. Saatimi de bu bölümden şu kısma takarak Şu anda saatim titredi. Üstündeki jelatini çıkarmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu saati ilerleyen zamanlarda takipçi sayımız arttığında e, toplu olarak sizlere hediye etmek istiyorum. Bu tarz ürünleri biriktireceğim, saklayacağım. İlerleyen zamanlarda belli bir abone sayısına ulaştıktan sonra bu ürünleri, çekilişleri sizlere hediye edeceğim. O yüzden orijinalliğini mümkün olduğunca bozmamaya çalışıyorum. Bakalım şu anda herhangi bir ibare çıkmadı ancak saatimiz şarj olduğuna dair titredi. Muhtemelen şu anda şarj oluyordur arkadaşlar. E, şarj olmadığından dolayı kapalı bir şekilde şarj ediliyor. Belli bir şarj seviyesine ulaştıktan sonra saatim otomatik olarak kendiliğinden açılacaktır diye düşünüyorum. Ancak saat şu anda e, minimum bir buçuk iki saat şarjda bırakmam gerekiyor. O yüzden e, açılmasını beklemeyeceğim arkadaşlar. Eğer bu saati almayı düşünüyorsanız fiyatı yüz otuz dokuz lira. Saat görünüm olarak da şık bir saate sahip. Yani yüz otuz dokuz liraya kullanabileceğiniz en iyi akıllı saatler arasındadır. Eğer siz de bu tarz uygun yollu akıllı saat arıyorsanız Polosmart saatini tercih edebilirsiniz. Saatimin açılması ve diğer özellikleri size gösterebilmem için ben saatimin bir süre şarj olmasını bekleyeceğim. Saatim şu anda şarj olmuş durumda. Üstündeki jelatini çıkarıyorum. Şöyle kenara koyayım. Şöyle saatimizin şurasına dokunduğumuzda ana ekranı açılıyor ve modları değişiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Saat ve tarihim şu anda belki yanlış gösteriyor olabilir. Bunu kolay bir şekilde ayarlayabiliriz. Modlarına bakıyorum. Adım sayar var arkadaşlar. Kalp ritmi e, ölçme var. Nabız ölçme. Şurada spor modu var. Saatin arayüzü bu arada İngilizce arkadaşlar. E, biraz baktım fakat nasıl yapıldığını, Türkçe yapıldığını bulamadım. E, saatte çeşitli modlar var. Bu modlar için şurada ortasında görünmeyen bir tuş var. Ona basmanız yeterli. Modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. E, onaylamak için şurada basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra o menü içerisine giriyor. Menü içerisine girdiğinizde gördüğünüz gibi modlar arasında geçiş yapabilir. Yine o modu e, yapmak için üzerine basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki görünmeyen butonun üstüne basılı tutmanız gerekiyor. Eğer o modu onaylamak istiyorsanız burada saatimizle ilgili bize bilgiler veriyor. Gördüğünüz gibi Şurada spor modumuz var mesela, yürüme modumuz var. Onların üstüne basılı tutalım. Gördüğünüz gibi ip atlama gibi gibi çeşitli modlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatimiz bu şekilde arkadaşlar. Saatin fakat yapısı biraz bana dandik geldi. Yani ön camı olsun. E, plastikten, yani normal bir cam değil. Yani biraz fazla yüklendiğinizde kolay bir şekilde kırılabilecek bir yapıya sahip. O yüzden e, darbeye, düşürmeye, vurmaya karşı çok kolay, yani çok kolay bir şekilde sıkıntı yaratabilecek bir saat. O yüzden çok fazla bu darbelere, bu şeylere, o yüzden çok fazla darbelere vesaire gibi durumlara maruz bırakmamaya çalışın. E, saatin üstü plastik ancak farklı plastik arkadaşlar. Zaten sesinden de anlaşılıyordur cam olmadığı. E, saatimizi buradan çok kolay bir şekilde şarj ediyoruz. Bunun için adaptörümüze bağlamamız yeterli olacak veya U S B girişimiz varsa oradan da çok kolay bir şekilde şarj edebilirsiniz. E, ben üstündeki jelatinini geri takacağım arkadaşlar. E, bu ürünleri sizler için toplayacağım. Belli bir abone sayısına ulaştıktan sonra çekilişle bu ürünleri sizlere hediye edeceğim. Bu videoda sizlerle beraber BİM'de satılan Polosmart akıllı saati inceledik. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.